Arkadaşlar merhaba. Şimdi çalışacağımız türkü Burası Muş'tur. Arkadaşlar nakaratı şöyle. Havada bulut yok, bu ne dumandır. Buraya kadar arkadaşlarımız bir cümle. Do'dan başlıyoruz. Üst teli biliyorsunuz. Ondan sonra re alt tel bak. Bak. Do. Bak ne diyor? Havada do re mi. Bak. İki sefer mi yapıyoruz. Alt üst. Sola geliyoruz. Bu ne dumandır diyoruz. Evet arkadaşlar. Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahallede ölüm yok, bu ne figandır. Aynı yerden, yani do'dan tekrar başlıyoruz aynı şekilde. Şu Yemen elleri ne de yamandır.
Arkadaşlar üç sefer çalıyoruz aynı yeri. Yani do'dan başlayarak. Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahallede ölüm yok, bu ne figandır. Şu Yemen elleri ne de yamandır. Üç sefer aynı yeri çalıyoruz arkadaşlar. Yavaş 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 çalıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Aro Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acap ne iştir. Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acap ne iştir. Bu arkadaşlar. Bak burası Muş'tur diyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bak. Si, la, do. Yani burada işlemi bitiriyoruz yani cümlemizi. Re, mi'den başlıyoruz. La'da bitiyor. Burası Muş'tur. Arkadaşlar gayet güzel oldu. Siz e, geri sardırın, tekrar çalışın. Geri sardırın, tekrar çalışın. Yani tabii ki hemen kolay olmayacak. Yani çalışa çalışa olacak. Lütfen çalışalım yani. Lütfen bırakmayalım. Bak burası Muş'tur derken bura, burası Muş'tur dedik. Yolu yokuştur. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oluyor yani.